Jahrein yine Jahrein'liğini yapmış. Twitter'a bir girdim. Trendlerde A.A.K var. Doğal olarak ilk de trendin ne olduğunu anlamamıştım. Sonra Jahrein'in bu postu önüme çıktı. Selahattin Demirtaş'ın annesi rahatsızlanmış. Hapishaneden uçakla annesinin yanına gönderilmiş. O haberi alıntılayıp A.A.K yazmış. Haliyle insanlar bu duruma bayağı bir sinirlenmiş. Jahrein'in işi bu. Bu tarz olaylar çıkartacak ki gündem olacak. Gündem olduğunda da karşılığında çok güzel paralar kazanacak. Yani bugün hakkında 200 bin tweet atılan bir konunun buna geri dönüşü herhalde <laughs> neredeyse bir araba parasıdır. Zaten mesleği de drama oluşturmak üzerinde kurulu olduğu için sürekli Jahrein'i gündemde görebiliyoruz. Ve bu podcast'i yaparken beni daha tanımamış kişiler için rahatça şunu söyleyebilirim ki HDP PKK ile bağlantılı bir partidir. Yani bu konularda Jahrein'in dediği şeyi yanlış bulmam için illa HDP'li olmama da gerek yok. Ki zaten düzenli olarak takip edenler bilir PKK'ya ne kadar karşı olduğumu da. Böyle olaylarsa kimseye bir fayda sağlamıyor Jahrein gibiler dışında. Üstüne daha büyük bir zarar oluşturuyor. Ne tür bir zarar? Şu an PKK'ya karşıysanız bunu nasıl çözebilirsin? Küçük bir nüfusa hizmet eden bir örgüt değil. 10 milyonun üzerindeki bir nüfusa yönelik bir terör örgütü. Burada tabii ki bütün Kürtler PKK'lıdır demiyorum. PKK'nın bir Kürt partisi olduğunu dile getiriyorum sadece. Yani küçük çaplı terör örgütlerini bitirdiğin gibi bunu bitiremezsin. Daha da içinden geçersin. Zaten Mehmetçik de onu yapıyor. Ama bu tarz örgütleri bitirebilmek için bu tarz örgütlerin çıkış sebeplerini de ortadan kaldırmak gerekiyor. Nasıl olur bu? Bir barış ortamı. Ortalığı hararetlendirdiğinde Jahrein gibiler PKK yanlılarının PKK'ya daha da sıkı bağlanmasını sağlıyorlar. Daha da hararetlendiriyorlar. Tersine bir mıknatısmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Karşıt görüş ne kadar uç olursa öteki görüş de o kadar uçlaşıyor. Zaten bizim Türkiye'deki insanların yapısında da böyle bir sorun vardır. Biz iki ayrı ucu oluruz hep. Ortaya herhangi bir konuyu attığında iki ayrı uçlaşır. Sonra bunlar birbirlerine ölümüne nefret etmeye <laughs> başlarlar. Hangi sorun olursa olsun ama bak, sokak köpekleri sorunu diyorsun. Bir taraf ölümüne savunuyor, bir taraf ölümüne yok etmek istiyor. Kaçak göç olayı diyorsun, yine aynı durumlar. Herhangi bir görüşe düşünsel olarak hafif yakınlaşmaya başladıktan sonra karşıt görüşler seni onu fanatikleştiriyor direkt. Jahrein gibiler de bu tarz hareketleriyle bunu bayağı bir desteklemiş oluyorlar. Neyse ki sonrasında özür dileyerek eşinin de yönlendirmesiyle o küfrü kaldırıyor. Ama iş işten geçmiş oluyor tabii ki. İstediğin kadar kaldır. Şu an bu podcast'te de mesela birçok kişi çoktan küfretmeye başlamıştır. Öyle bir şey olmaz, biz bunları yakalım edelim, şöyle bomba sallayalım, böyle sallayalım. Oğlum yıllardır sallıyoruz. Peki yıllarca çatışmanın karşılığında bir şey değişti mi? Hayır. Demek ki bunun çözümü direkt bu değil. O uygun barış ortamını sağlayabilmek. Tabii ki orada uygun bir barış ortamından bahsediyorum. İstenilse bu sorun çok hızlı çözülür. Gerçekten çok hızlı çözülebilir. Ama iki taraf da bunu istiyor mu? İşin doğrusu çok da emin değilim. Mağduriyetten para kazanan sanatçılar var. Ve öyle 3-5 bin lira değil. Milyonlar kaldırıyorlar. Parti yöneticilerine baktığında iki taraf da çok güzel şatafatlı hayatlar yaşıyor. Bu sorunu tamamen çözmek için önceliğinde herhalde bu olaylardan nemalan iki taraftaki o kişileri de siyasi arenalardan kaldırmak gerekiyor. Jahrein'in olayına gelecek olursak kendini ne zaman frenleyeceğini tam kestiremeyebiliyor.
Bir de onda sinirsel bir patlama olayı var. Eskiden takip ettiğim için biliyorum. Kızışmaya bir başladığı an felaket saçmalayabiliyor. Sakinken yer yer çok mantıklı konuşan bir insan. Ama bir hararetlendikten sonra ona zaten asıl parayı kazandıran bu drama kültürünü <laughs> oluşturan şeyler ortaya çıkıyor. Özellikle bu sinirlerinde, bu patlamalarında sakin davranabilmesini sağlayabilecek kendini o yönde eğitimler alması gerekiyor işin doğrusu. Belki bir destek, akıl hastanesine yatırılsın vesaire gibi şey söylemiyorum. Belki bir koç yardımı, belki bir psikiyatrist, psikolog. Artık bu konularda onu ne rahatlatacaksa, ne sakinleştirecekse bu yöne başvurması onun için çok daha iyi olur. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Dediğim gibi fanatizminiz fanatizm doğurur ve bunu sadece bu konu üzerinden de düşünmeyin. Neredeyse her konu için geçerlidir. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. 27 Ocak'taki gösteri için son biletler kaldı. Öpüyorum hepinizi.